Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni videomuzda ENERYA Enerji ile ilgili bir güncelleme videosu çekmek istedim. Geçtiğimiz günlerde yaptığımız bir teknik analiz çalışması vardı hatırlarsanız. O analiz çalışmasında bir hedef belirtmiştim ve bir zaman çalışmasını size aktarmıştım. Ve bahsettiğim bir kural vardı arkadaşlar. O kuralda da ne demiştik? Şuradaki bizim şu an mavi ile işaretlediğim bir bölgemiz vardı. Bu bölgenin altına gelmesi durumunda benim buradaki düşüncemin bozulacağını, hayalimdeki formasyonun bozulacağını ifade etmiştim arkadaşlar. Buradaki tuzak sonrasında esasında bir yükseliş ve market kırılımının olması yukarıya doğru bir atağın olma ihtimali bana açıkçası kuvvetli olduğunu düşündürmüştü. Fakat maalesef buradaki trendin kırılması sonrasında benim düşüncemin, buradaki formasyon düşüncemin en azından şu an için yukarıya gitme düşüncemin hatalı olduğunu göstermiş oldu arkadaşlar. Nasıl ki güzel analiz yaptığımızda, doğru analiz yaptığımızda işte buradan buraya geldi dedik demeyi biliyorsak arkadaşlar, buradaki hatalı işlem sonrasında da size daha seans devam ederken uyarı bir ya da güncelleme videosu yapmak istedim arkadaşlar. Çünkü aksi durumda beni psikolojik olarak rahatsız ediyor bu durum. Sanki analizi yaptık, arkasında durmadık gibi olmasını istemiyorum arkadaşlar. Formasyon bozulduğu için size böyle bir güncelleme videosu çekmek istedim. Dediğim gibi hala seanstaki işlem devam ediyor. Video yetişsin diye erken çekiyorum ben arkadaşlar. Peki burada neler olabilir önümüzdeki günlerde? Bu formasyonumuz okey olmadı varsayalım ama önümüzdeki günlerde neler olabilir bir konuşalım tekrardan. Şimdi dostlar 148.60 bölgesi, buradaki 0.618 bölgesi. Burada daha önce gördüğümüz gibi bir dibimiz vardı. Tekrardan bir tuzakla dibimiz oluşmuştu. Buradan sonra yukarıya gelen bir hareketimiz var ve market kırılımı oldu. Şimdi şöyle veriyi ters çeviriyorum ve günlük düzeltiyorum. 4 saatlik periyodu alıyorum arkadaşlar. Grafik ters periyot ters şekilde olduğunu tekrardan hatırlatmak isterim. Şimdi şuradaki bizim bir bant bölgemiz var. Şöyle sol omuz gibi gözüken bir bölge var arkadaşlar. Buradaki bölgeye kadar gelebilecek bir tepki bölgesi muhtemel olabilir arkadaşlar. 148.60 zaten daha önceden önemli bir bölgeydi ve son dip görmüş olduğu bölgede arkadaşlar hangi seviye olduğuna bakalım. Bu bölgenin de 144.10 seviyesi olduğunu ifade edelim. Bu bölgenin de altına gelmesi durumunda arkadaşlar birazcık daha satış baskısı artabilir. Fakat bu bölgenin altından sert geri dönüşlerde yeni bir tuzak yapıldı düşüncesi doğurabilir. Ama şu an için benim ilk önemli gördüğüm bölge şuradaki turuncu renklerinde işaretlemiş olduğum bant bölgesi arkadaşlar. Bu bölgeden gelebilecek bir geri dönüş ve ardından şuradaki son, şöyle ters çevireyim daha anlaşılır olsun, 180 bölgesindeki şu bölgeyi zirveyi de aşması durumunda daha güzel yukarıya doğru hareketlerden söz edebiliriz arkadaşlar. Şu an için buradan bir tepki alacak mı diye açıkçası takibimi gerçekleştiriyorum. Bir güncelleme videosu gerçekleştirmek istedim arkadaşlar bu sebeple size. Yani henüz belki her şey bitmiş değil. Bu bölgelerden daha önce tepki aldığı bölge ama dediğim gibi benim kafamdaki o tarihsel bir hedef verdiğim formasyon, o yapı maalesef iptal olmuş oldu dostlar. Onu sizlerle tekrar paylaşmak istediğimi hatırlatmak isterim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde kısmet olursa yeni videolarda ENERYA ile ilgili güncelleme videolarında da karşınızda olmak isterim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.